İstinaden egoist pislikleri sistem halen. Listelere girmek için ağlamayın sikinizde değilse madem. Bu pis müdahalem ve mistik hamlem. Lirik sıkarken isabet almam istisna yok. Mod iki dört iki Uzi fark etmez ismin istinaden.
Oh yeah man.
Alem.
Onunla alakalı şöyle söyleyebilirim. Rota yayınını yaptık değil mi? Kaç yıl o? İkinci yılında artık yani. İki yıl evvel bir rota yayını yaptık. Biliyorsunuz iki yıl evvel Rota benim arkadaşımdı.
Sonra işte <laughs> ve burada normal herkesi yorumladığım gibi yorumladım. Ben inanmıyorum dedim ona. Hani bu hapis olayları var ya. Ben inanmıyorum. Bana hiç inandırıcı gelmiyor dedim. Alındı ve bana giydirdi. Giydirsin. Olabilir. Onu sildik. Bitti. Rota davasını kapattık. Rota yayına geldi. Rota'ya birçok şey sorduk. Rota samimice bütün soruları cevapladı. Hatta yani şöyle, şunun hakkında ne düşünüyorsun? Bunun hakkında ne düşünüyorsun? Bütün rapçiler hakkındaki bu tip soruları cevapladı. Atıyorum Sayan hakkında. Yani normalde Sayan için e, Türkçe rapte böyle, hele ki o zamanlar yani iki sene evvel şu ben Sayan hakkında böyle çok ileri geri konuşan görmedim. Samimice beğenmediğini söyledi. Bak, beğenmiyor. Ona göre dürüstçe cevapladı. Joker hakkında konuştu. Ee, bir kötü bir lafı vardı. Onu dinlerken tam algılayamadım. Dinlerken sonuçta size bakıyorum. Yani yayındakilere bakıyorum. Buraya e, Rota konuşuyor, onu anlamaya çalışıyorum. Bir şeyleri toparlamaya çalışıyorum sürekli. Orada işte kendi ayağına sıkmakla alakalı bir şey söylüyor. Ama kötü bir şey söylüyor. Yani böyle aile de karıştırmış. Ama yani böyle ne diyeyim, gayri ihtiyari dinlediğinde tam algılayamadığın ama hani derinlemesine düşündüğünde yani aileyi karıştıran bir laf söylüyor. Joker burada ona tilt oluyor. Normalde ben bu tip konuşmaları yapmam. Yani gidip de özel konuşmalardan bahsetmem. Canlı yayında böyle şey yapar mı? İki taraflı oynamak nedir? Birini gidersin konuşursun. Kimse yoktur o ortamda. Sonra diğerine gidersin. Onun hakkında konuşursun. Bu iki taraflılıktır. Bir de şunu algılamanızı istiyorum. Ben yayın yapıyorum. Yayınlarıma konuk alıyorum. Diyelim ki Khontkar'ı aldım. Ben Khontkar'a ne var, ne yapıyorsun lan gevşek falan diye mi konuşacağım? Yani hoş geldin. Bu yani ismiyle hitap edebilirim. Kanka derim, bro derim, bir şey derim. Yani bunu yapabilirim. Birkaç çocuk dinlesin diye fazladan şey yapıyorsan, bana giydirmeye kalkıyorsan yanlış yapıyorsun. otuz yaşına geldin, geçtin. Artık biraz anla yani. Büyük kardeşim. Etrafında kimse olmamasını isteyebilirsin. Birilerine hedef almak istiyor olabilirsin. Hani tarzın budur. Birileriyle düşman olmak hoşuna gidiyor olabilir. Ama beni bu işin içine çekmeyeceksin. Çekme kardeşim. Bana böyle hani böyle salak salak birkaç çocuk, hani efendi çocuklar var sağ olsun, ama gelip bana
Albümün sızdırılmasına tabii ki de <clears throat> yani bir yandan üzülüyorum, bir yandan da e, şunu gösteriyor albüm bir e, Albümün sızdırılması demek ilginin ve alakanın fazla olduğunu gösteriyor. Yani şey, bu konuda uyarılar yapıldı. Bazı rap sayfaları sızdırdı. Bazı e, kişisel hesaplardan falan sızdırılmış. Bunları uyarıları, uyarıları yaptık ama yani şeyler, sızdıranlar şeyler bizim dinleyenlerimiz yani. Dinleyenlerimiz olduğu için şey oldu yani, ilginin alakanın fazla olduğunu gösteriyor bence. Yani telif konusunda yani D M C o operasyonları yapacak. Yani D M C'nin, D M C'yi ilgilendiren konular bunlar. İçeriden birini sızdırması değil, şey oluyor. I P adresini değiştirerek V P N'le işte Yeni Zelanda'ya bir yere bağlanıp, işte Malezya'ya bağlanıp e, oradaki saat farkından dolayı e, önceden dinleme şansı oluyor insanların. Ondan dolayı şey yapmışlar, indirip YouTube'a koymuşlar. <laughs> Ama ben biliyorum yani şey, e, her ne kadar paylaşılsa da sızdırılsa da buna itimat etmeyecek, yani yayınlanmasını bekleyecek gerçek kitlemin olduğunu biliyorum. O yüzden sorun yok yani. Ben dinleyenlere helal, helallik konusuna gelirsek tabii ki de helal olsun yani sa-, sana kalmış o da. Ben hep beraber mesela bu aynı, aynı anda aynı heyecanı yaşamanın daha değerli olduğunu düşünüyorum. O yüzden tabii merak edilebilir. <laughs> Bu arada Selçuk abi hoş geldin. <laughs> Klibimizin yönetmeni Bir Kıvılcım Yeter. Klibinin yönetmeni. Yani bence aynı anda bu duyguları paylaşmak daha değerli olur yani. Daha hatırası olur yani. Yoksa sızdırılıyor yani. Dünya ünlü sanatçıların da şarkıları sızdırılıyor. Bir şekilde oluyor yani. Onda problem yok.